Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ya bugün Yakup'a bir sürpriz yapacağız. Şu an ne olduğunu bilmiyor.
Merhaba arkadaşlar. Biz Yakup'u okula...
Gel buraya.
Anne öğretmen dedi bunu getirmeyin ben takacağım.
Evet. Tamam. Biz bugün ne yaptık? Yakup'u okula bıraktık Cesur'la birlikte.
Yakup'a sürpriz aldık.
Yakup'a sürpriz aldık. Yakup sence sürprizin ne?
Getireyim mi?
Önce Yakup tahmin etsin.
Bisiklet.
Yakup şurada durun.
Bisiklet anne.
Şurada durun.
Baba bisiklet aldı sana demişti.
Hayır, bisiklet değil. Ne olabilir? Bisiklet almadık. Ne al?
Sıkıntı.
Scooter'ın var zaten.
Dur gel planı.
Evet Cesur koş. Git getir. Sen burada kal Yakup.
Hayır yapmadım öyle.
Gel bu tarafa. Sen gitmiyorsun. Gözlerini kapat.
Bir, iki, üç yapacağım.
Gözlerini kapat. Sakın açma. Cesur çabuk getir. Hadi getir bakalım. Açma gözlerini, kapat. Hadi getir. Getir, geç oraya. Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Havuz aldı.
Yakup bak. Göster bakalım. Bakalım bakalım. Yakup delirmeye başladı bile.
Durun ben bir şeyler yapayım.
Evet arkadaşlar, çocuklara havuz aldık. Şimdi havuzu açacağız. Ee, balkonumuzda kurup içini su dolduralım mı? Tamam, o zaman hemen açalım. Evet, biz hazırız balkonda şişirmeye.
Arkadaşlar seni terliğine kadar getirdik.
Hadi bakalım, hadi hemen bir an önce şişirelim. İçini su ve oyuncaklarla dolduracağız, tamam mı?
Gölgede kalsın.
Tamam.
Gölgede kalsın.
Hayır, güneşte zaten hava çok esiyor.
Yakup hava çok esiyor zaten.
Cesur, bu rüzgarda nasıl yapacağız bilmiyorum. Çok esiyor.
Buraya esmiyor, buraya güneş.
İçine sıcak su dolduracağız. Aç havuzu. Aç güzelce. Kardeşinle birlikte.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu, e, e, bu e, yine ya havuzumuz. Bunu üstüne koyak. Yer olur.
Hayır hayır. Hadi Cesur, ben onlara bir el atayım, yardım edeyim en iyisi. Evet arkadaşlar. Çocuklar beceremedi.
Hadi ben de üstünü değiştireyim gelin.
Tek başıma arkadaşlar şişirene kadar var ya canım çıktı, nefes nefese kaldım. Oh, Cesur hiç yardım etmedi, gitti üzerini değiştirdi. Yakup hadi kalk bakayım Yakup, sen de üzerini değiştir.
Ya. Arkadaşlar bu güneşte uyuyor.
Evet, güneşte kalsın. O tarafta güneş var ama hava aşırı rüzgarlı. Kalk bakalım Yakup, mayonu giy hadi. Koş. Şimdi Cesur, ben su dolduracağım.
Ben
Sen içinde kal havuzun, yoksa havuz uçar.
İçime dökeceğim, üstüme dökeceğim.
Tamam mı? Kova kova birazdan su dolduracağım.
Üstüme dökme.
Hayır, havuza o kadar ateş gibi dökmeyeceğim. Üşümeyeceğin tarzda. Ben kovamı alayım. Sıcak suyumu doldurmaya başlayayım. Hangi taraftan geliyordu bilmiyorum ki. Evet.
Anne, anne burada keşke pijama maske resimleri olsaydı.
Suyum dolsun. Ama çocuklar, ben size birazcık ufak havuz almışım. Bunun biraz daha büyüğü sizin için daha iyiydi.
Bunu bizim bizim bunu bizim bebeğe verelim. Sen bize şu şu bu, bunun Bu, bu kadarına.
Onun büyüğünü alalım değil mi? Devası alalım.
Ya da bizim balkon olduğu için burayı havuz yapalım. Üstünü de kapatalım.
Evet arkadaşlar, bu bizim doğacak bebeğimiz olsun. Ben size bu sefer gidip daha büyüğünü alacağım, tamam mı?
Anne ya da burayı havuz yapalım.
Havuz.
Havuz.
Tamam, dev havuz kuracağız. Öyle olmaz Cesur. Gir içine. Ce- Cesur, su nasıl sıcaklığı? Sen telefonu tut ama beni çekme. Suyu çek, tamam mı?
Tamam.
Ay çok ağır, çok ağır. Gel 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 gel.
Sana Bursa.
Evet arkadaşlar, boşaltıyoruz.
Yeah, baba.
Şimdi bunu boşalttık Yakup.
Çok güzel oldu.
Su ateşi. Su ateşi.
<laughs> Tam bakayım Yakup.
Cesur sen <laughs> Yakup'u çek. Ben su doldurayım. Yakup.
Yakup. Nasıl? Ay gerçekten ateş gibi. Arkadaşlar ben de girdim. <laughs> Yakup yere düştü.
Yakup orada kalsın Yakup.
Ben de burada kalsın. Çünkü burada ateş gibi değil burada.
Arkadaşlar ben de girdim.
Ben en iyisi telefonumu sizden alayım. Şimdi benim telefonumu siz suya düşürürsünüz.
Aa.
<laughs> Güzel mi? <laughs>
Güzel.
Yakup suyu sıçratıyorsun.
Aa,
Çok güzel değil mi? Meryem'i de çağırayım mı? Suyu, dur suyumuz dolsun.
hayır.
Suyumuz dolunca Meryem'i çağıracağım.
Hayır, çok bir şey oluyor.
Evet arkadaşlar, o kadar su döktüm. Daha yarılanmadı bile.
Arkadaşlar topla alıp burayı top havuzuna çevirmemizi istiyorsanız on bin like atın.
Bence de. Bu havuzun içini plastik top dolduracağız değil mi? O ufak toplardan Cesur.
Evet, bizim ağaçları. Ay balık anne balık.
Yakup bak.
Anne balık. Balık.
Havuza balık girmiş.
Bunun ne işi var? Anne doğru düzgün oyuncak getir bize.
Arkadaşlar kaç kova su doldurdum bir bilseniz var ya sıcak sudan.
Anne.
Hala da dolmadı.
Anne başımı yıkıyorum.
Hala da. Hala da. Banyo ediyorlar. Hadi.
Köpük getir köpük. Köpük getir.
Hadi siz eğlenin, ben su doldurmaya devam edeceğim.
Köpük köpük.
Köpük olmaz, köpük olmaz. Hadi yüzün biraz, yüzün.
Dalayım mı? Anne balık. Anne balık. Balık. Anne dalayım.
Dal dal.
Aa, burası çok güzel.
Hadi uzanın bakayım, havuzda uzanın.
Anne bak alıyorsun. Oyuncakları istemiyorum. Atacağım. Şaka yapma. Atma. Hayır ama oyuncaklardan benim kadar güzeller olan. Hayır kalsın.
Hadi Cesur bakalım nasıl atlıyorsun. Yakup atla.
Balığımı şöyle. Yakup çekil.
O oyuncakları çıkartın, oyuncaklar batıyor.
Hayır.
Evet.
O sert olan logoları çıkartın, logoları. Hepsini attılar.
Tamam. Tamam. Boş.
Hadi sen çık oradan. Çık oradan.
Konuşmayın. Yakup çıktı.
Böyle sanki gitmiş.
Ayağını oynat suda Yakup.
Gidiyor. Nasıl bak şimdi bak.
Anne ya bu küçücük. Yakup'a göre bu bana göre değil ki.
Gidiyor.
Yakup. Güzel mi Yakup? Bence size büyüğünü alalım. Bu küçükmüş. Kocaman olsun, yüzün güzelce.
Arkadaşlar bu bebeğe kalsın.
Evet, bu bebeğe kalsın. Biz kocaman alacağız birazdan.
Aa, geri gidiyor. Nasıl bak böyle böyle geri gidiyor.
Bakın çocuklar, benim aklıma ne geldi?
Arkadaşlar.
Nefes tutma yarışı yapın. Bakalım kim daha uzun süre kalacak.
Tamam.
Dur Yakup, bir, iki, üç dediğimde. bir, iki, üç.
Dur bakayım.
Hadi bakalım.
Yakup.
Yakup senden sonra çıkardı.
<laughs> Yakup hadi bir daha yapalım.
Tamam.
Hadi tekrar. bir, iki, üç. Burnunuzu ağzınızı kapatın.
Ya sen iyi.
Tamam tamam.
İkiniz de hilecisiniz. Koy bakalım kafanı. Koy iyice. Cesur. Cesur senden sonra. İkiniz hilecisiniz. Pis hileciler. Biraz daha büyük olsaydı çok güzel olurdu.
Aa, gidiyorum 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 gidiyorum.
Ben bir kova daha su ekleyeceğim. <laughs> Bu kovadan başka su getirmeyeceğim. Bence çocuklar videomuzu kapatalım. Bir dahaki videomuzda ne yapalım biliyor musun? Son çıkan kazanır yapalım.
Oo, oo.
Nereye gidiyorsun? Ben suyu açmadım. Yeter o kadar, yeter.
Hayır.
Arkadaşlar.
Hadi gel videomuzu sonlandıralım.
Azıcık daha.
Siz oynamaya devam edin.
Arkadaşlar. Yerinde.
Yakup'un keyfi yerinde. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Arkadaşlar durun durun. Kapatmayın neyse çek.
Evet, Yakup ne yapacak acaba? Evet, Yakup atladı tekrar.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ben en iyisi videomu kapatayım.
Ya bir de bir tane bir, bir tane bir tane.
Kanalımıza abone olmayı. Tamam hadi atla.
Arkadaşlar kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Cesur cesur atlayın cesur.
Hadi atla atla. Cesur çık atlasın.
Bana ne?
Hadi koş atla. Cesur çık atlasın. Cesur. Ya atla atla hadi. Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Ben de atlayayım bir kere.
Bay bay. Ben kapatıyorum.